Merhaba arkadaşlar. Palworld'e hoş geldiniz. Oyunumuz henüz erken erişimde. Muhtemelen Pokemon tarzı bir oyun. Öyle olduğu söyleniyor. Ben de sağ olsun Game Pass sayesinde oynama imkanı bulduğum için bir bakayım dedim. Hemen şuradan Start Game diyeceğiz, bir bakalım. Ben zaten buradan deneme amaçlı bir dünya açmıştım ama çok bir ilerleme kaydedemedim. Onun için şuradan açalım. Şimdilik YouTube diyeceğim ama şimdilik bir ilk bakış tadında bir video olsun. Ulan bildiğiniz Ark'ın modlusu gibi, şuna baksanıza. Hı. Baya baya bildiğiniz Ark'ın modlusu gibi. Şu XP rate'i yükseltek ya, 2x olsun. Multiplayer bilmem ne. Onlara hiç gerek yok. Gather item multiplier. Multiplier. Bunu bir çok abartmayalım ya. Yani abartmaya da gerek yok. Şu da şöyle olsun. Yani çok abartmanın bir anlamı yok. Çünkü hani ayarların sonradan değiştirilip değiştirilmediğini de bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım. Nasıl olacak oyun? Zaten ilk bakış tadında olacağı için. Şuradan karakterimizi seçelim. Aham da erkek karakter. Buradan gene zaten tipini falan değiştirebiliyoruz. O ne ya, şişmanlıyor bayağı bir. Ha, buradan da yüz şeklini falan değiştirebiliyoruz. Ne kadar çeşitlilik var ki. O ne ya? O ne biçim yaklaştı öyle. Amacım benim bu kadar yakınlaştırmak değil. Heh. Yüzünde yara izi falan var. Hiç yara izine gerek yok. Şu şekilde olsun. Saç stilinde şöyle düzgün bir şey seçelim. Nasıl? Aynen bu iyi. Hemen lafı uzatmadan Start Game diyelim ve başlayalım.
Ya ben oyuna en başta bir baktığımda yaklaşık hani adamlar 100'den fazla yaratık eklemişler oyuna. Yani anlayacağınız da erken erişimi olmasına rağmen adamlar baya baya bir şey yapmışlar yani oyuna. Ayrıntı vermişler. Gördüğünüz gibi böyle bir yerden başladık. Herhangi bir etkileşime girdiğimde bana herhangi bir şey verecek. Muhtemelen vermeyecek. Onun için çok uğraşmayalım. Burası ışınlanma noktası. Buraya eğer istersek ışınlanabiliyoruz ki düzgün bir yer bulursak. Şu aşağılara bir yerlere bir base yapabiliriz. Hele bir oyunda adam gibi oynamayı öğrenelim de o işlere girişiriz. Tabii ki öncelikle şunları falan toplayalım ki level atladık bile. Biraz fazla mı abarttık? Neyse onları ayarlarız. Çok sorun değil. Şuradan şöyle aşağılara inelim ki. Şu küçük taşları da toparlayalım. Tamam. Burada yemekler falan var. Şunları da topla gitsin. Oh, hemen seviyeyi atladık. Güzel. Şöyle düz bir alan bulabilirsem oraya kurulalım ya direkt. Ya da bir bakalım. Şöyle bir M tuşuna basalım. Haritası da gördüğünüz gibi hiç fena değil. Bayağı da büyük yani. Aa, buralara bir yerlere kurulalım. Artık şurası mı olur? Şöyle bir bakalım da. Yani şu malzemeleri bir toparlayalım. Aynen. Şimdi ne diyor bize? ESC'ye basıp Survival Guide'a bir bakmamız istiyor. İşte burada üretimlerin nasıl yapılacağını vesaire onlar hakkında bilgi veriyor. Yine B tuşuna basıp crafting yapmamızı istiyor ki şunu özel workbench yapmamı istiyor.
Yani özellikle workbench yapmamı istiyor ki bunu yapalım. Şöyle F tuşuna da basılı tuttuğumda hop bu hallolmuş oluyor. Şimdi oyunda her şeyden önce inventory'mize baktık da aynı zamanda bakın seviye atlama olayı var. Tabii ki bu oyunda stamina, ağırlık olmazsa olmazımız gibi bir şey. Hatta gibi değil, direktman olmazsa olmazımız yani. Ağırlık önemli. Şurada teknoloji kısmı var. Gördüğünüz gibi ilk seviyeyi zaten bedava veriyor ve bunlara puanla erişmemiz gerekiyor. Klasik bir şekilde kazmamızı bir yapalım. Ya bunların süreleri falan da kısalıyor bu arada yani. En başta başlangıçta bu kazmayı yaptık. Şuradan taş ne varsa toparlayalım. Bu arada dikkat etmemiz gerekiyor. Oyunda ağırlık sınırı var. En başta insanlık dışı malzeme alıp oyunumuzu hiç etmeyelim. Baltayı da hazır elimizde bulunsun. Ağaç falan keseriz. Ya keşke bunu... Ha, tamam baltayı almamışım ya. Ben de balta niye elime gelmedi diyor. Bu şekilde F tuşuna basıp baltayı sırtımıza yükleneceğiz bir güzel. Hop indirdik güzel. Güzel. Şimdi teknoloji sekmesini açmamı istiyor. Buradan Pal Cypher'ı açmamı istiyor ki bunu açmam gerekiyor. Bunları bir en başta bir açalım. Madem öyle bu kadar seviye vermiş. Aynen şunlardan bir açmaya devam edelim. Cloud'u zaten zorunlu olarak bunları açacağız yani. Mecburi olmayanları bırakırız. Çok problem değil. Şimdi Pal Cypher üretmemi istiyor. Yani şu arkadaştan üreteceğiz. Alayını üretsin. Alayını üretsin gitsin. Gidelim.
Bunu aldık. Şimdi bizim bir de hayvanları bayıltmamız için şöyle bir arkadaşa ihtiyacımız var. Çünkü staminası bu tarz oyunlarda hep klasik olmuştur. Hani enerjisi ne kadar düşükse yakalama şansı o kadar artıyor. Aynı işte yanlışlıkla attım. <laughs> Bu da güzel. Aynı işte hani Nintendo'nun Pokemon oyunlarındaki gibi mantık. Bakın mesela şu arkadaşla başlayalım diyeceğim de bunlardan iki tane oldu ya. Neyse. Şöyle güm, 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 güm. Seni bir yakalayalım ya. Gel buraya. Tabii bunların belli bir yakalama süresi var gördüğünüz gibi ve bunu yakalayabildik ki güzel bir olay. Şu arkadaşı da alalım ya yanımıza. Almışken. %86 diyor. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Herhalde yakalarız diye düşünüyorum. Bazen kaçabiliyor. Yakaladık. Ve bakın bunları parti kısmında görebiliyoruz. Bakın bunların çeşitli özellikleri var. Mesela bu ne yapıyormuş? Farming'de iyi. Muhtemelen yerdeki eşyaları toplamakla ilgili. Bahçecilikle ilgili bu arkadaş. Peki şu? Bu da aynı şekilde. Bakın ikisi de aynı şekilde. Bunu üretim masasına koyabiliyor muyuz? Yok. Ama bakın. Şuradan bir çıkalım. Şöyle 1 ve 3 tuşlarıyla hareket ettirerek o arkadaşı E tuşuna basıp şu şekilde çağırabiliyoruz. Ki bu güzel bir şey. E tuşuna basıp geride çağırabiliyoruz. Yani enteresan, acayip güzel bir şey ya. Bayağı iyi yapmışlar. Evet, burayı ben base için kullanacağım. Şimdi ne diyor? Pal box yapmamı istiyor. Ben niye ikide buna basıyorum ki? Allah'ım ya. Boşa giderdik hepsini. Aa şunlar da açılmış. Ne bu, fener gibi bir şey herhalde. Bu ne? Yemek kutusu. Görünüş. Bu ne? Alarm zili.
Ya ben yine şu ihtiyaç olan şeyleri açayım da. Herhalde muhtemelen bu bazı sunucularda PvP vesaire oluyor. Onlarla ilgili olabilir diye düşünüyorum. O level seviye 5'te bakın. Çiftçilik olayları falan açılıyor. Baya baya bir şeyler yapacağız ya. Oo, baya baya iyi oyun. Hiç beklemiyordum ben böyle bir şey. Şimdi B tuşuyla buradan üretim kısmı falan açılıyor. Şu 3'te hareket ettiriyoruz. Şu Palbox'tan yapmam istiyor ama Paldium Fragment istiyor. Bunları şu taşlardan elde ederiz. Aşağılara falan inince direktman görünüyor. Mavi renkli olarak da biz bunu yapalım. İki tane çıktı hatta. Tamamdır. B tuşuna basıp şu arkadaşı bu yalnız hepsini alacak mı burada ya? Umarım içine alır. Şöyle koyalım. Eriş diyor buna. Mesela şuradaki kutunun içine koyalım arkadaşı. Burada bu arkadaşı burada çalışmaya atayabiliyoruz. Bakın. Tabii ki şimdilik başlangıçta bir tane atanıyor gördüğüm kadarıyla. Aynen. O arkadaş da burada geziniyor. Ama ağırlık da dolmaya başladı işin kötü yanı. Şuradan girelim. Ağırlık yükselsin hocam. Çalışma hızım da bir kademe yükselsin de henüz daha seviye atlamadığım için acele etme diyor bana oyun. Tamam, biz de acele etmeyiz. Hiç problem değil. Şimdi ne diyor? Tab tuşuna bas. Inventory'yi aç. Şu arkadaş acıkmış. Bu arkadaşa yemek vereceğiz bir şekilde. Tıklayalım. Gel bakayım buraya. Nasıl yapacağım hakkında fikrim yok ama. Open menu diyor. Aa, buradan komut verebiliyoruz. Aynı işte Ark'taki mantık. Aa, bu şekilde <laughs> elime alabiliyorum. Güzel. Tamamdır. Yalnız bu arkadaşa ben nasıl yemek vereceğim ya?
Dur bakalım. Shift tuşuyla şöyle kullanabiliyoruz ve buradan aynen pete verebiliyoruz. Güzel. Biraz karnı doysun ya. Tamamdır. Oh, direktman karnını doyurduk arkadaşın ya. Pal yatak istiyor diyor. Yan statlarımıza bakalım diyor. Arkadaş stamina önemli ya. Kesinlikle önemli. 5 tane lambal üret diyor. Yani şu herhalde şu koyunlardan ya yakalayacağız. Aynen. Base'imizi seviye 7'ye yükselt diyor. Yalnız şu arkadaş bizden yatak istiyor da onu ben nasıl yapacağım? Ha, burada. Ha, bakın. Ha. Tamamdır. Koyalım. Diğer özelliklerini de beraber yavaş yavaş çözeriz arkadaşlar. Şimdilik hani ilk bakış tadında olsun da öbürlerini yavaş yavaş. Zaten hadi deyince çözülebilecek bir oyun değil arkadaşlar. Güzel. Bu arkadaşın isteğini karşıladık. Capture 5 lamps. Bir saniye. Yalnız bir tane de sandık yapsam hiç fena olmayacak. Çünkü üstümdeki ağırlık artmaya başladı. Foundation. Bir saniye. Aa. Yani kısmen bir bakayım nasılmış bunun ev yapma düzeni. Umarım iyidir. Yani. Hop. Ha, ikide bir elim Q'ya gidiyor. Diğer oyunlardan alışkanlık olmuş. Storage. Şuraya koyalım. Çünkü ağırlaşmaya da başladık. Bu iş sorun olacak bayağı. Onun için şimdiden üzülmemek adına bunu halledelim.
Oo, bayağı ağır olduk. Hemen. Tamam, yarısını bu şekilde koyabiliyorum. Mis. Baya baya bu oyun saracak arkadaşlar. Baya iyi yapmışlar. Tamamdır. Biraz da şey yapalım ya, odun keselim. Şimdi üretim masasına gelelim. Kaç tane üretebiliyorum bundan? 8 tane üretiyormuş ya. Üret. Peki bir sorun var. Biz buradan şu arkadaşı buraya şey yaptırdık da bunu nasıl çalıştıracağım? Neyse, ona ben bir ara bakarım. Şimdi böyle devam edelim de. İyi ki seviye atlama işini yükseltmişim. Anlaşılan multiye göre ayarlanmış. Baya baya uzun sürecek. Tamam. 7 tane yaptık. Muhtemelen o koyun gibi şeylerden yakalamamı istiyor. Bana niye ikide bunu işaret ediyorsun ki? İlla şunları şöyle işaretlettirecek bir. Tamam. Geçelim. Burada yerimiz yurdumuz belli zaten. Aa, zaten base olarak işaretlendi. Çok iyi. Muhtemelen ne diyor? Şunlar mı lambas? Lambal. Evet, lambal onlarmış. Ha, bakın. Şu bizim meşhur Paldium fragmentlar burada. Stamina işi iyi oldu ya. Ağırlığa vereceğim. Okey diyek şöyle, tamamdır. Mis.
Yalnız bunlar hepsi birden dalarsa sıkıntı yaşayabiliriz. Onu söyleyeyim. <laughs> Umarım hepsi birden dalmaz. Şu arkadaşı bir kendime çekeyim şöyle. Hop gel. Gel buraya buraya. Orada olmaz. Sen bir yuvarlan bakayım. Hoppa. Yavaş. Şöyle yaptık mı? Aha bizim tavuk çıktı, ona saldırıyor. Sen bir gel hocam, sen bir gel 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 gel. Sen ne yapıyorsun? Ben nasıl geri alacağım ya? Öldürdü arkadaşı. Çok da iyi olmadı açıkçası. Neyse bizim için problem değil. Burada daha var. Gel bakayım. Aşağıya düşme sakın. Yakalama oranı biraz yüksek. Belki kaçabilir. Yakaladım. Güzel. 2. Ben bir oraya doğru şey yap. Arkadaşım. Ben seni bir şöyle bir şey yapayım. Tamam mı? Gel buraya. Sen nereye gidiyorsun ya? Gel buraya. O kendi kafasına göre hareket ediyor. Ne güzel. Al bakayım şunu. Şöyle bir kutuya dönsün. Tamamdır. Şu arkadaşı bir başına bir iş gelmeden yakalayalım. Sen baga mı girdin ya? Evet baga girdi. Heh. Yo ölmüş. Ölmüş ölmüş. Şu aşağıya düşen arkadaşın enerjisiymiş o. Aha gitti aşağı. Şu kedi biraz sıkıntılı olabilir. Onun için çok bulaşmayacağım ona. Bakayım sen kaç levelsin? Zaten onu yakalayayım diye bir şey oyun şu an sunmuyor bana. Yani bir zorunluluk istemiyor. Sunmuyor derken yakalayabilirim istersen. Ama hani yakala demiyor. Hoppa. Piu. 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 Gel bakayım sen şöyle. Capture 5. Kaç tane kaldı? 2 tane kaldı. Yalnız gece de oluyor.
Ağır değilim değil mi? Umarım değilimdir. Bir bakayım ağırlığa. Ağırlık iyi. Ağırlık iyi. Teknolojiye geçelim. Şimdi ne açabiliriz? Tabii ki açacağız. Yes. Bu ne? Çiftlik. Evet. Aa, aynı Zelda misali paraşütlerimiz falan var. Bu ne? Oturma odası için furniture set. Ya arkadaş o kadar levelimiz olsun da ondan sonra açarız yani. Şimdi bir de başlangıçta şunu bir açalım. Paldeck. Buradan da o şeyler arkadaşlar hakkında bilgi veriyor. Güzel. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu oyunun hani ilk bakış tadında yaptık ama baya baya gideri var. Ama şimdilik arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. İlk bakış için bu yeterli olsun. Serisini yaparsak diğer şeylerde devam ettiririz arkadaşlar. Diğer bölümlerde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.